Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber robot işgalinde oynuyoruz. Ee, oynayalım bakalım. Şimdi zorluk uzman arkadaşlar. Birazcık oynadım ben. Ay kastı ya. Ee, arkadaşlar ben burada sekiz bitle oynamayı tercih ediyorum. Çünkü burası yani tam sekiz bitlik arkadaşlar. sekiz bitlik ne ya? <laughs> Evet arkadaşlar, en büyük boss geldi arkadaşlar. Hemen gidip şuna saldıralım arkadaşlar. Keşke o kadar yakın atmasaydım ya. Arkadaşlar ben ultimi kasanın iç yanına atmak istiyorum. Şöyle. altı yüz yirmi dört yirmi dört. Daha arkadaşlar kasamıza ulaşamadılar bile. Gördüğünüz gibi. Ve geliyorlar arkadaşlar. Öfkelendiler. Kırmızı oldular arkadaşlar. Renkleri kırmızı oldu. Al sana. Oba. Ay sık sık sıkın. Tek mi kaldım? Hayır arkadaşlar, ultilerimiz izin vermiyor. Ultimize sıkıyor. Ve arkadaşlar dört, üç, iki, bir ve bu kadar arkadaşlar. Kazandık maçımızı. Ee, evet arkadaşlar. Ay bir dakika. Ah. Evet arkadaşlar. Şimdi savaş kutumuzu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Zaten arkadaşlar bundan bir şey çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar geldik zorluk ustaya. Bakın arkadaşlar ne kadar bitirmişiz. Kaç tane kaldı? Evet arkadaşlar son iki maç arkadaşlar kaldı. Bu iki maçı da üst üste yenersek çok iyi olacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar robotlar gelmeye başlıyor. Şöyle buna, ay dur dur dur. Nasıl kız şuna kasaya geliyorlar. Ve vur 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 arkadaşlar, acayip vuruyoruz. Acayip vuruyoruz. <laughs> Evet. Al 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 al. Evet arkadaşlar, yine beşinci dalga büyük robot geliyor. Zorluğumuz usta. Gelsin bakalım. Oo, arkadaşlar şöyle kasanın yanına atalım ultimizi. Yetmiyor. Vuruyorum arkadaşlar şöyle. Işınlan ışınlan. Of arkadaşlar. Çok hızlı bitirdik o robotu. Evet. Sinirli robotlar gelmeye başlıyor. Hayır. Hayır. Arkadaşlar şimdiden biz bu maçı yenemeyiz ya. Yok arkadaşlar, yenemeyeceğiz. Hayır, yüzde on altı kaldı. Ho! Hayır arkadaşlar, yüz seksen. Bir taneye gideriz. Bir taneye gideriz arkadaşlar. Hadi be, on bir saniye. Lütfen kazanalım. Oh. Ve arkadaşlar bu kadar. Arkadaşlar bir can kaldı ya. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve geçiyoruz arkadaşlar. Son maçımıza gördüğünüz gibi. Ee, tıklayalım oynayalım. Evet arkadaşlar. Maç başladı. Neden ya, yeneceğiz yeneceğiz. Ama arkadaşlar çılgın birazcık zor ya. Gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar aşağıdan saldıracaklar. Beşinci dalgada robot gelecek. Büyük robot arkadaşlar saldırıyoruz. Ultini aç, ultini aç. Uf. Arkadaşlar ben şu ultimi şöyle kasanın yanına atmak istiyorum. Aynı anda attık. <laughs> Evet arkadaşlar bunu da yendik. Bakın hiç kaybetmezsek çok güzel oynamış olacağız. Bence de hiç kaybetmeyeceğiz arkadaşlar.
yirmi altı saniye, yani bundan sonra kaybetmeyiz arkadaşlar. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle al bakayım. Olmadı olmadı. Ay. on saniyede arkadaşlar bir de kaybediyormuşuz. Çok üzücü olur. Ama beş, dört, üç, iki, bir. Bu kadar arkadaşlar, kazanıyoruz. Victory arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.